SGK düğmeye bastı, bu kişilere bir yıl boyunca euro desteği verilecek. Sosyal Güvenlik Kurumu, SGK, önemli bir proje ile kadın istihdamını desteklemeye hazırlanıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu, SGK, Avrupa Birliği'nin desteğiyle yürütülen bir projeye imza atıyor. Ankara, İstanbul ve İzmir'de yaşayan 3500 anne ve 3500 bakıcı olmak üzere toplam 7000 kadına, 12 ay boyunca her ay 325 euro destek sağlayacak. Detaylar için SGK'nın ilerleyen günlerde duyuru yapması bekleniyor. SGK'nın bu projesi, kayıtlı kadın istihdamını artırmayı ve özellikle eğitimli bakıcıların teşvik edilmesini amaçlıyor. İstanbul, Ankara ve İzmir gibi büyük şehirlerde uygulanacak olan projenin ikinci aşaması için SGK, gerekli çalışmalarını tamamladı. Bu projeyle birlikte kadınların istihdamına önemli bir katkı sağlanması hedefleniyor. 325 euro verilecek. Avrupa Birliği'nin maddi desteğiyle hayata geçirilen proje, 0-36 ay arasındaki çocuk sahibi olan ve bu nedenle iş gücünden uzaklaşma riski olan annelerin desteklenmesini hedefliyor. Projede, annelerin kayıtlı istihdamda kalması veya iş gücüne geri dönmesi teşvik ediliyor. Ankara, İstanbul ve İzmir'de 12 ay boyunca devam edecek olan proje kapsamında, çalışan annelere aylık 325 euro destek sağlanacak. Bu destek, annelerin ekonomik açıdan daha güvende hissetmelerine ve iş hayatına dönüşlerini kolaylaştırmalarına yardımcı olacak. 7 binası kadın faydalanacak. Eğitimli ve sigortalı çocuk bakıcılığının teşvik edilmesini amaçlayan projeden toplamda 7000 kadın faydalanacak. Bu kadınların 3500'ü anne, diğer 3500'ü ise bakıcı olarak projeden yararlanacak. Projeden yararlanma koşulları ve başvuru süreciyle ilgili detaylar, Sosyal Güvenlik Kurumu, SGK tarafından ilerleyen günlerde duyurulacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, projeye ilişkin yaptığı açıklamada, kayıtlı istihdamın önemine vurgu yaparak, kayıt dışı istihdamla mücadelelerini kararlılıkla sürdürdüklerini belirtti. Kadınların istihdamda kalması ve iş gücüne katılmasını desteklemek amacıyla hayata geçirilen İşi Pozitif projesinin yanı sıra destek ve teşvik içeren başka projelerinde yürütüldüğünü vurgulayan Işıkhan, şunları kaydetti. SGK tarafından uygulanan eğitimli çocuk bakıcılarının teşviki yoluyla kayıtlı kadın istihdamının desteklenmesi projesi de bu kapsamda önemli bir adımı temsil ediyor. Toplam bütçesi 15,3 milyon euro olan bu proje ile 3 büyük ilimizde 12 ay boyunca çalışan annelere 325 avro destek sağlanacak.
Bu proje, annelerin maddi destek alarak istihdamdan kopmamalarını sağlamanın yanı sıra eğitimli ve sertifikalı çocuk bakıcılarının istihdamını da teşvik edecek. Annelerin, çocuklarının ve bakıcılarının tümünü desteklemeyi hedefliyoruz.